Merhaba arkadaşlar. Zamir hu kelime sonlarına gelen h harfidir. Zamir kendinden önceki harfi harekeli ise uzatılarak, cezimli veya hareketsiz ise hu zamiri uzatılmadan okunur. Bir istisnası var arkadaşlar. Furkan suresi 69. ayeti kerimede fihi muhane'deki zamir bu genel kuralın dışındadır. Buradaki hi'yi uzatarak okuruz. Lehu, lehu. Bakın buradaki hu'den önceki harfim harekeli. Onun için hu'yu bir miktar uzatıyorum. Lehu, lehu, min hu, min hu. Bakın hiç uzatmadım arkadaşlar. Çünkü hu'dan önceki harfimin harekesi cezimli, yani sakin. Onun için hu'yu uzatmıyorum. Min hu, min hu. Ma lehu, ma lehu. Hu'yu uzatıyorum çünkü bir önceki harfimin harekesi esre veya ötre ise hu'yu uzatarak okuruz. Ma lehu, ma lehu, an hu, an hu. Uzatmıyorum arkadaşlar. Rabbihi, Rabbihi, ileyhi, ileyhi, ilmuhu, ilmuhu, aleyhi, aleyhi, innehu, innehu, lehu, lehu, maluhu, maluhu, rabbihi, rabbihi, aleyhi, aleyhi, minhu, minhu, kateluhu, kateluhu, fihi, fihi. Gördüğünüz gibi hu zamirinden önceki harfimin harekesi var ise hu'yu bir elif miktarı uzatıyorum. Eğer sakin veya uzatma harflerinden birisi gelirse hu zamirini uzatmıyorum arkadaşlar. İnnehu aleyhi aleyhi.